Merhabalar arkadaşlar. Ben Tolunay. Bugün sıralı maçtayım. Ne oynayacağıma dair bir fikrim yok. Takıma uyacağım. Ama ne oynayabilirim? Kagura oynayasım yok artık ya. Sıktı biraz. Kagura oynamayacağım aynen. Kagura oynamayacağım. Odette oynayabilirim. Vale oynayabilirim. Harley oynayabilirim. Ama S4 AP alacak sanırım. AP göstermiş. Solo'ya döneyim ben. Java oynayabilirim. Aynen. Java oynayayım ben. Solo salın kanka bana. Soloların kralı burada. Rahat olun. Alma Thamuz kanka. Alma. Güzel. Şu ormandan çıkalım da. Ormancı sanıp orman almayabilirler. Arkadaşlar seçimi yapana kadar ben de bir su içip geleyim ya. Evet geldim. Arkadaşlar seçimini yapmışlar. Ya, inatla Thamuz almış. Rakip pik bizden çok çok iyi. Şöyle bakıyorum da. Aynen bayağı iyi oldular. Tank kalırsan kardeşim bir şeyler yaparız. Tamam al sen al ya. Al. Ya tank alsan daha hoş olur da. En azından ADC'yi koruyabilirsin. Thamuz orman girmeyecek misin kanka? Hiç orman da kesemez ama. Hiç orman oynayasım yok ya. Solo tutasım var. Aynen. Orman o gitsin. Solo'da harbiden çok iyiyim arkadaşlar şimdi. Solo'da harbiden iş yaparım. Zaten soloya Aldous gelirse kastırmam. Yani rahat bir oyun olur. Layla kardeşimizin ilham alması peki. Yani bir şey demiyorum.
Arkadaşlar yeni suikastçı hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğeniyor musunuz yani? Pek ben sevemedim kendisini. Oynadım, bayağı maç oynadım da. Şimdi Helcurt'la falan yan yana koyuyorum, örnek veriyorum. Helcurt'la bunun arasında dağlar kadar fark var yani. İkisi de suikastçı. Suikastçılar en kötüsü diyebilirim şu an. Benim gözümde öyle yani. Var mı aranızda Benedetta oynayan, iyi oynarım diyen arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Kimi bekliyoruz ya? Aynen. Bizim tankı bekliyoruz. Evet. Sonunda mağaradan çıktı. Şöyle yavaştan biz soloya çıkalım.
5 seconds till the enemy reaches.
Şu anda muazzam bir MS var. 55, 64, 60 arası gidip geliyor. <coughs> Az önce 120, tekrar 120 oldu ya. Anlamsız bir MS var. 90. Çok dengesiz. Ufaktan bir delaylı oynayacağım. İnşallah sıkıntı çıkarmaz. Da 120 falan olması bayağı zorlar bizi. Umarım bu şekilde devam etmez. Kimse gelmedi buraya, 2 dakika. Şuradan biraz altın koparalım da. First Blood. İlk kanı da verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Kime verdik? Kaditta'ya mı verdik? Abi oyun başında Kaditta'ya kill vermek de ne bileyim. Abi arkadaşlar Aldous'a stack kastırmamaya çalışacağım. Kasarsa harbiden büyük sıkıntı yaratabilir. Ya dürtebildiğim kadar dürteceğim yani. Yengeci alacaktım ama şu an Aldous biraz daha önemli bizim için. Ama kasar ya. Fazla da bir şey yapamam. Abi çok anlamsız zorladım ya. Az daha düşüyorduk.
Enemy missing.
Çok zamansız bir şey oldu orada. 4 olduysa Aldous bizi düşürebilir. Direkt çıkayım ben. Henüz 3. Tamam, oynadı. Ben tekrar Aldous'a gidiyorum arkadaşlar seri bir şekilde. Bunu kasmasını hiç istemem. Ulti attı. Kime attı? Layla attı. Düşürdü. Franco tut. Franco da şey rakipte gerçi ya. Neyse iptal etti Allah'tan. Alırdı o kili alırdı ama kendi de çıkamazdı sanırım. O yüzden risk etmedi. Yani mantıklıydı bence.
Turtle resurrecting soon.
Şu an ben de kasamıyorum ama onun da kasmasını istemiyorum. Çok saçma bir strateji uyguluyor olabilirim şu an ama harbiden onun kasmasını hiç istemiyorum ya. Çok rahat düşürebileceği iki tane karakter var bizde oyun başında. O gelene kadar şuradan 2 dakikaya bir ormanımızı alalım. Aldous en azından bir kere düşürmem lazım ya. Şu an çalıdan görüş aldı. Şuraya biri gelse artık şunu bir düşürebilsek. Aldous base attı. Neden acaba? Base atıp ultileyecek de toplu durun abi. Bak adam düşecek orada, tamam mı? Yok ya, yok. Takımda iş yok arkadaşlar. 2'de 2'yi de verdiler. 3'te 3'te verirler. Verirler babam, verirler şimdi. Biz adam kasmasın diye bir tarafımızı yırtıyoruz. Neyse şu koridoru açmam güzel oldu. Neyse Kadit'ten ultisinden kurtulduk en azından. Bir de bunun üstüne bir kill de ben vermiş olsaydım Aldous'u harbiden daha durduramazdık.
Thamus'la suikastçı oynamak peki. Helal olsun. Kadit'te oyuncu bu arada sanırım. Öyle bir görüntü sergiledi bana. Aldos'u free kastırmayacağım abi. Buradan koridor etmesine izin vermeyeceğim de kille kasılacak adam ya. Bizim takım çünkü harbiden biraz sıkıntılı yani. Ultisini kullansın o. Kaplumbağaya gireyim ben o sırada kimse yokken. Suikastçı bana oynayacak. Selamun aleyküm. Kaplumbağayı bozdu ya. Bozdurduk ya. Mal takım. Arkadaşlar bu tarz insanları taşımak da istemiyorum artık. Bak sur atıyor ya. En sevmediğim şey. Hayatta vermem abi. Bilmiyor musunuz ya? Kaplumbağaya oynuyorlar abi. Kimse yok.
Low mana. Retreat.
<laughs> Yanlış şey yaptık ya. Abi alırdık onu kulede. Kaplumbağayı almam lazım. Abi şuraya bir destek atsanız. 2 dakika seri kessek. Yok abi, takım ruhu yok ya. Şurada çok saçma bir oyun. Gidemem abi. Kaplumbağayı bırakıp sizin yanınıza gelemem yani. Güzeldi. Kardeşimize güzel bir 3'te 3 kazandırdık. Orada onun üstüne atıp ikisini de aynı anda stunlamam. <laughs> İyiydi ya. Harbiden iyiydi. Şöyle ufaktan orman dönelim artık ya. Bizim Thamuz pek oynamıyor. Aldous yani siteye bayağı iyidir şu an. Az son vuruş yapamadım. Şöyle hafiften yılanlamaya başlayayım ben ya. Arkadaşlar Java suikastçı şeklinde oynamayı çok seviyorum. Aldous bana oynarsan beni öldüremezsin. Yani sağlıklı bir karar oldu.
Altı oynaması lazım abi bizim takımın ya. Aldos'u ben çıkarmayacağım. Gel şuraya bir düşürelim şunu kardeşim. Şuraya pus yanıma. Aynen. MS oldu yine. Altta ne oldu? Girme abi, gösterme kendini. Ya yapma şunu ya. Yok abi ben alta iniyorum ya. Thamuz tutar herhalde Aldous. Çünkü aşağıdan aşağısı otoban oldu ya, şuraya bak. Toplan abi, toplan toplan. Ya ne gerizekalı insanlarsınız ya. Yemin ediyorum ne gerizekalı insanlarsınız ya. Şuradan güzel kaçtı. Ultiyi kullanmak zorunda kaldım orada. Giriyorum abi, geliyorum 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 geliyorum. Kardeşim. Ya. Ya bilmiyorum ya, takım oynamıyor abi. Gerçekten de oynamıyor. Rakip takım da çok iyi değil ama bizim takım hiç oynamıyor. Aldous ulti ile görüş alana kadar şunu çıkarayım. Şu an direkt oynayamaz bana. Ya, intihar olur. Öyle bir hata yapacağını düşünmüyorum. Farmımız yerinde ama rakip ADC'nin farmı çok ileride abi. ADC'yi düşürmem lazım. Öldü. Aynen. Kaçabilir mi? Kaçamaz. İşimiz zor ya. Aldous yok abi. Daha da durduramayız yani. Böyle yaparsanız daha da durduramayacağız. Arkadaşlar ya abi ya yine fet takım ya. Yine ya. Ya geri zekalı mısınız abi? Vermiyorum lan sur. Vermem. Bana sur verdiremezsiniz. Oo, hepsi burada. Ana bir direkt teklerim. Ya kim stun abi, nasıl bir stun'dır ya? Öldüm. Skill dönerse kurtulurum. Skill döndü. Neyse iyi, Lord'a gir. Ya, Base'i de bozdum ya. Gir abi, Lord'a gir. Gir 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 gir. Lord'a seri gir, seri gir. Gir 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 abi, Lord'a gir. Gir gir gir.
Kanser maç ya. Kanser lig ve kanser maç. Kadit de geliyor. Oyala onu. Hiç riske atmayıp direkt ultileyecektim. Gerek kalmadı gerçi. Parça halletti. Şuradan buff'a geçiyorum. Alacağım yani. Thamuz kardeşim pek iş yapmıyor çünkü. Hadi al neyse al tamam senin olsun. Almıyor mu? Alayım mı? Karar ver lan. Teşekkürler. Hanabi'yi düşüreceğim abi. Beni bekle kanka. Hanabi dönersen ölürsün kanka. Şu güzelim killerimi de almasam. Ne yapabiliriz şu an? Pek yapabileceğimiz bir şey yok. Şu üst kule dibi alır mıyım şu kardeşim? Kim girdi? Sattı. Pardon, pardon, pardon. Çok saçma. Ya abi ultim gitmeden ölüyorum. O... Saldır abi. Saçmalığa bak ya. Nasıl koşuyorsun abi sen? Hız botu almış ya. Atlas orada çok büyük yanlış yaptım ya. Arkadaşlar takımınızda Jav varken yani gizli iksir alın yani, unutmayın arkadaşlar, hata yapabiliyoruz. Orada anlayamadım nasıl oldu ama. ADC şu an çok savunmasız bir şekilde duruyorsun orada. Ne yapıyorsun abi, çık lan. Çık bak, Aldous ultileyecek, çık. Ha, geldim ben artık, tamam. Tam ultiyi ben yedim. Ya abi yok. Tamamlayan yok ya abi arkamda. Of, ADC'yi koruyacağım diye öldüm ya. Solo gezme abi, gezme. Solo gezme ha. Benim ölüm üzerinden, benim <laughs> cesedim üzerinden adam 3 tane kill aldı. Yani Jav tank kasmış olsam tank kasardım abi. Solo çıktım. Tanklık yaptırıyorlar ya. Hala solo geziyor. Tamam, Aldous'un ultisi yok şu an ama yine de gezme ya.
Videonun bok olmasını istemiyorum. Emek veriyoruz ya. Bak mid kule de gitti. Red'i alıyorum ya. Alacağım abi. Lesley tek yersin ondan. Yemedi lan. Hasarı muazzam şu an. Harbiden muazzam bir hasarı var. Şurayı benim itmem gerekiyor ama erindim ya. Bir itsin şurayı. Ben alt iteceğim abi. Hazır buradayım. Şu an istediklerini alıyorlar arkadaşlar. Kime attı? Layla'ya attı abi. Oynayın şu çocuğu, oynayın lan. Bak yine zona son anda yetiştim ya. Tank ben miyim siz misiniz abi? Ben senin stun'ın içine. Alın abi şunu. Al Franco'yu. Al Franco'yu. Al lan, vur vur vur. Abi tank mı oynuyorum? AD mi oynuyorum belli değil ya. 2 lirayla ipten alıyorum ya. Gir abi orada. Gir, Aldous yok. Gel buraya. Gel seri, gel gel gel. Gel şuraya gel. Şuraya gel. Abi. Senin için mi o kadar öldüm ben ya? Gel lan. Gelsene kardeş. Lord'u satacağım abi mecbur. Kile karşı. Ki öldüm öldüm öldüm. Skill dönerse kurtulurum. Gir Lord'a ya. Gir ya gir ya. Delireceğim. Kanser olacağım ya. Yemin ediyorum arkadaşlar şaka maka değil ya. Bu oyunun bana yaşattığı stres ve sıkıntı yüzünden ben bir gün kanser olup geberip gideceğim ya. Allah'tan Aldous satıyor. Daha, satmıyor daha doğrusu arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz yani. ADC fokus oynuyor adam. Yapması gerekeni yapıyor. Ve bizim kimse korumuyor adamı. Gitmesem adam direkt düşecek yani. Bak alt koridoru tutmuyorlar mesela, tamam mı? Alttan girebiliriz. Şuradan bunu aldım çıkıyorum. Nasıl aldın oğlum killimi? Ve skillim dönmedi kanka, kusura bakma.
Franco çekmesin. ADC'de kasmış şimdi. Bir şey de yapamıyorum. Öldüm. Çok free öldüm ya. Abi Franco'yu unuttum bir an. Kaditte'ye odaklandım. Bitirir misiniz oyunu? Bitirirsiniz bence ya. Hani bitirirsiniz. Biter abi bu oyun. Yok abi. Bitmiyor. Ultin yok mu kardeşim? Parça ultim var, kullan. Şimdi mi kullanıyorsun ya? Bitir abi, kuleye vur ya. Yine bitmedi. Sattı. Son anda attı bir ulti daha. Şu an gereksiz uzuyor. Allah. ADC gel sana red alalım gel. Gel. İyi gelmesen bilirsin. Ben alayım. Geleceksen gel bak. İyi tamam. 20 saat sonra gel. Aynen. Şu suikastçıyı çıkarır mıyım? Abi şu gizli şeyi alın ya. İksiri alın abi. Sizi fırlatıyorum. Geliyorsunuz kucağıma oturuyorsunuz ya. Tek koridor zorlama bak. Koridorları it. Önce koridor it abi. İt koridor. Ya oyun uzuyor şu an. Aldous'un işine geliyor, anladınız mı? Az daha uzarsa oyun gidecek. Bana dönecek direkt. Bana abi seni çıkarırsam oyun bizim. Tamam bizim de çıkarmayayım. Çıktı. Güzel çıktı. Bitti abi oyun. Of sonunda ya ter döktüm ya. Abi her zaman böyle yani. 10 maç yapıyorum mesela değil mi günde? 10 maçın 8'inde kanser oluyorum. Yapmayın abi şunu. Öf.